Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir dışarı kadar gideceğim, tamam mı? Kapıyı kimseye açma. Tamam. Kimseden de bir şey alma. Kapıyı kilitleyeceğim. Kapıyı açma, tamam mı?
Ben ne hediye yaptım ben?
Aa süper. Tamam, sen burada oyna, ben geleceğim şimdi, tamam.
İnşallah biz. Aa, babam gelmez, kapıyı açayım. İnşallah başka bir şey değildir.
Evladım, sana bir şey getirdim. Senin ailen nerede?
Benim babam gitti eve dışarı bir yere gitti ama ben de başka bir yerde.
Gelecek mi? Ben sana bir şey getirdim bak. Böyle bir şey getirdim. Bunu yiyebilirsin, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Çok heyecanlıyım bunu yemeye.
Şimdi etkisi olmuştur. Ses yaptı çok. Şimdi masal yediyse etkisi olmuştur. Evet, yemiş. Şimdi masalın saçlarını keseceğim. Benim kızıma takacağım o saçları. Benim kızımın saçları yok. Ona takacağım saçlarını. Bekle, geliyorum şimdi. Geliyorum. O saçlarını keseceğim. O saçlarım benim kızıma lazım. Tüm saçlarını alacağım senin. Şimdi buradan keselim, buradan da keselim. Her yerini alalım saçlarının. Ha, kestik saçları. Saçlarını kestim. Şimdi o saçları benim kızıma takacağım.
Masal. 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 Aa Masal. Masal, senin saçların nerede? Masal. Masal kızım. Ne oldu? Sen ne yaptın?
Cadı almasın onun çünkü bir tane cadı var, ben onu biliyorum.
Kim o cadı?
Onun çocuğun saçları yokmuş. Galiba benimkilerini kesip almış olmasın.
Ben sana ne dedim Masal? Açma dedim kapıyı, açma.
Bana getirdi bu jelibon.
Masal saçlarının hepsi gitmiş ya.
Ben jelibon yemiştim. Onun kutusunu da.
Ben sana ne dedim kızım, kapıyı açma dedim ya.
Ben çok sevdim onun tadını.
Öf ya, saçlarını Masal'ın ne hale getirmişler. Saçlarını almış. Masal, nasıl düzelteceğiz bu saçlarını?
Şimdi herkes bana gülecek ya.
Ya herkes sana gülecek tabii, şu haline bak, ne hale gelmişsin.
Bu şapka takınca... <laughs> Ya söyleme.
<laughs> Çok komik olmasın ya. Kel kafalı Masal. Masal saçlarını, ben sana dedim ki kapıyı kimseye açma dedim, değil mi? Dur bakalım onu nasıl düzelteceğiz bu saçları ya?
Ben de sen sanmıştım. Cadının ben evini biliyorum nerede olduğunu. Oraya gidelim.
Hadi gel gidelim, cadının evine gidelim.
Ona en sihirli elmayı yapalım.
Bence cadıya sana sihir yaptıralım, cadı seni düzeltsin. Hadi gel gidelim.
Cadı teyzeye geldik. O cadı teyze ya. Sana bir şey söyleyeceğim. Masalın saçları nerede?
Ay, çok komik.
Nasıl saç?
Masal teyze, masalın saçları nerede ya?
Ben de.
Nerede?
Kızıma takmak için aldım onları.
Ya biz sana en güzelini verirdik.
Ya masal kel kaldı.
Masal bir şartla geri veririm. Bana bir şey vereceksiniz.
Sen sihir yapamıyor musun? Ne verelim sana? Ne istiyorsun?
Bilmiyorum, en değerli şeyinizi verin bana.
Masalın kuşu var evde.
Kuş. O zaman kuşunu istiyorum en değerli.
Masal hadi kuşunu ver getir.
Sonra ona sihir yaparak saçlarını geri verebilirim.
Hadi Masal kuşunu getirelim. Al, saçların için cadı teyze ne istedi? Kuşu istedi. Kuşu verelim artık. Al kuşu verelim. Masal bu kuşu ben götürüyorum cadı teyzeye. Veriyorum senin kuşunu, tamam mı? Veriyorum, saçların yerine gelsin hadi. Cadı teyze sana en değerli şeyimizi, kuşumuzu getirdik. <laughs> Tamam.
Tamam, şimdi sihirle yapıp saçlarını geri getireceğim.
Hadi yap bakalım. Masalın saçları geri gelsin. Cadı teyze düzelt artık şu masalın saçlarını ya.
Tamam, bu hediyenin karşılığında saçlarını geri getireceğim.
Oo, asası var.
Hokus pokus, masanın saçları geri gelsin us.
Aa. Oo, geldi mi? Masal saçların geri geldi Masal. Masalın saçları geldi sonunda.
Ama versin.
Ya cadı teyze çok korktuk ya.
Bizim olsun mu bize?
Cadı teyze bu bizim olsun.
Biz
Asa.
Aa, hayır, o benim.
seni
Hayır olsun. Kaç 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 kaç. Cadı teyzeden aldık, kaç kaç kaç. Kaç. Tekrar bizi yakalamadan kaçalım.
o zaman kel yapalım mı?
Oo, onu kel yapalım. Biz de onu kel yapalım. Doğru diyorsun ama dur şimdi uğraşmayalım Masal. Bizim yaptığımızı anlarsa bizi yine büyü yapar bize. Onunla hiç uğraşamayız. Hadi bunu saklayalım. Bu saklı kalsın. Tamam onu sakla sakla. Evet orayı sakla. Tamam hiç elleme. Bak saçları ne güzel. Masalın saçları ne güzel yerine geldi ya. Şunlara bakın arkadaşlar, çok güzel. Oh be, sonunda saçları gitmişti. Kel kalmıştı.
Tamam. Sihir şeyi var. Onlar çocuğun saçlarını yapsın da pokus pokus yaparken.
Ya niye yapmadı? Senin saçını özenmiş istemiş. Tövbe yarabbi ya. Hadi ya gidelim.
Pırpır TV çok neşeli hem de eğlenceli.